Peugeot'un kabrio sınıftaki otomobili 308 CC 2008'in ikinci çeyreğinde yollara çıktı. Türk tüketicisiyle buluşması ise 2009 yılının ortalarını buldu. 308 CC kupe ve kabriyole konfigürasyonunda son derece akıcı stiliyle gözleri üzerine çekiyor. Ön tasarım tipik Peugeot otomobillerini çağrıştırsa da alçak tavanın etkisiyle sportif detaylar ön plana çıkıyor. Fransız markasının son 10 yılda ön far grubu bildiğiniz gibi A sütununa doğru giderek yaklaşıyor. Motor kaputu ön tamponla bütünleşik ve havalandırma ızgarası yok. Bunun yanı sıra ön tamponsa neredeyse bir ızgara izlenimi veriyor. Devasa Peugeot logosu tasarıma hareket kazandıran detaylar arasında. Tasarım yandan bakıldığında ise kaslı bir görünüm sergiliyor. Ön ve arka tampon çıkıntıları bu algının en önemli sebebi. 18 inçlik alaşım jantlar da tasarıma katkıda bulunuyor. 308 cc'nin arka tasarımında kırmızı ışık perdesi teknolojisinin kullanıldığı ledli stop lambaları, difüzörlü tampon ve sis farları dikkat çeken unsurlar. Bu tasarımda egzoz çıkışları daha şık olabilirdi. Gelelim iç mekana. Bu kupe kabriyole otomobilin iç tasarımı diğer kardeşleriyle aynı. İç torpido 307 cc'de olduğu gibi İntegral isimli deri kaplama opsiyonuna sahip. Bu 308 cc'nin lüks otomobiller sınıfındaki akranlarına benzemesini sağlamış. Doğru oturma pozisyonunu bulmak kolay. Kokpit eğimli ve ulaşılması zor gibi görünse de direksiyon ardına gizlenen bir kol vasıtasıyla her şeye ulaşabiliyorsunuz. İç mekan günlük kullanım düşünülerek konfor üzerine yoğunlaşılarak tasarlanmış. Hatta arka koltuklar şaşılacak kadar rahat. Bu tip otomobillerin en büyük sıkıntısı olan diz mesafesi ise eğimi arttırılarak tasarlanan koltuklar sayesinde bir nebze olsun iyileştirilmiş. 308 cc'nin bir diğer büyük yeniliği ön koltuk başlıklarına entegre edilen havalandırma ızgaraları. Sportif direksiyon, özel tasarımlı gösterge paneli ve siyah lake kaplama ise gözümüze çarpan diğer detaylar olarak sıralanabilir. Tamamen otomatik açılır tavan 20 saniyelik açılma ve kapanma süresine sahip. Bagaj içerisinde bulunan ve tavanı koruyan siperi yerleştirdikten sonra bu işleme başlayabilirsiniz. Dinamik bir kupe olarak tanımlanabilecek 308 cc bir anda kabriyole özelliğine kavuşuyor. Bagajı ise bu tip otomobillerden beklenmeyecek kadar geniş. Kupe formda 465, kabriyo formda ise tam 266 litrelik kullanım alanı sunuyor.
Kaputun altında yer alan 1.6 litrelik turbo beslemeli motor 140 beygirlik maksimum güç çıkışı sunuyor. Özellikle 207 GT ile arasındaki 10 beygirlik güç çıkışı farkı otomatik vitesten kaynaklanıyor. Fabrika verilerine göre otomobilin son hızı saatte 200 kilometrenin üzerinde. Motor, ağır karoser ve otomatik şanzımanın tek dezavantajı ise yüksek yakıt tüketimi. Otomobili ne kadar dizginlerseniz dizginleyin 10 litrenin altında tüketim değerlerine ulaşmak mümkün görünmüyor. Hatta biraz seri kullanmayı tercih ederseniz 12-13 litrelik tüketim değerlerine ulaşmanız mümkün. Tüm bunların yanı sıra 308 cc yol tutuş kabiliyetiyle başarılı. Kolay kolay izini bırakmayan otomobil ESP sisteminin yardımıyla hızla girilen sert virajların bile üstesinden gelmeyi başarıyor. Çok zorlandığında limitli önden kayma eğilimi gösteren 308 cc arka bölümünü kontrollü olarak bırakıyor. Bu da sportif sürüş keyfini arttırıyor. Aracın aktif ve pasif güvenlik donanım listesi bir hayli uzun. Özetle söylemek gerekirse farklı tarzıyla hayranlarını memnun edebilecek bir otomobil.